Asım'ın nesli diyordun ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Sızlasa da gönüller gidenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm tasından, ileri atılıp bir daha dönmemelidir. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcı Vekilim, saygıdeğer protokol, kıymetli halkımız, değerli basın mensupları. Çanakkale Savaşı, deniz harekatı ve kara harekatı şeklinde iki dönemde cereyan etmiştir. Çanakkale Cephesi, tarihin en kanlı savaşlarının yapıldığı ve metrekareye altı bin merminin düştüğü bir cephedir. Bu cephe, askeri, doktoru, mühendisi, öğretmeni, öğrencisi, esnafı, işçisi ve çiftçisiyle topyekün varlık yokluk mücadelesine giren Türk milletinin iki yüz elli üç bin şehit vererek büyük bir zaferin kazanıldığı cephedir. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Deniz Zaferi'nin kazanıldığı gündür. on sekiz Mart bu vesileyle Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü olarak kutlanmaktadır. Kozan Kaymakamlığı'nın hazırlamış olduğu on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz sekizinci yılı kutlama programına hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, program akışımız. Atatürk Anıtı'na çelenk sunumlarının yapılması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması kapanmış. Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuna geçiyoruz. Kozan Kaymakamlığı çelengini sunmak üzere Kozan Kaymakamı Sayın Bahattin Alp Arslanköylü'yü arz ediyorum. Kozan Belediyesi çelengini sunmak üzere Kozan Belediye Başkanı Sayın Kazım Özcan'ı davet ediyorum.
Şehit Aileleri ve Maluller Yardımlaşma Dayanışma Derneği Kozan Şubesi çelengini sunmak üzere Dernek Başkanı Sayın Sümmani Göktaş'ı, Göktaş'ı davet ediyorum. Türkiye Kuvayi Milliye Mücahitleri Derneği Kozan Şubesi çelengini sunmak üzere Dernek Başkanı Sayın Mutlu Dağlı'yı davet ediyorum. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Çanakkale şehitlerimiz başta olmak üzere Türk büyükleri, Türk şehitlerimiz ve gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından Kozan Yusuf Aysal Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni Halil Çöküoğlu ve öğrencileri eşliğinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Dikkat!
Ruhları şad olsun. Çanakkale, anadan, babadan, yardan geçip, bayraktan, imandan, vatandan geçmeyenlerin destanıdır. Vatan bize mezar olmadan düşmana gülüzar olmaz deyip cepheye koşanların cephesidir. Çanakkale cephesi, Adanalı, Kosovalı, Diyarbakırlı, İzmirli, Kudüslü, Halepli, Kerküklü, Bakülü, Sakaryalı, Yozgatlı, Trabzonlu, Çanakkale'li ve nice kınalı kuzuların düşmanın karşısında anıtlaştığı yerdir. Size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal'lerin son nefesine kadar savaşan Yahya Çavuşların, şaha kalkan Seyit Onbaşıların ve adını saymakla bitiremeyeceğimiz nice neferin destanlaştığı yerdir. Büyük asker ve devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Seyit Onbaşı, Yahya Çavuş, başta olmak üzere bu vatan için can veren tüm şehit ve gazilerimizi saygıyla anıyoruz. Ruhları şad olsun. Çelenk sunma programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Arz ederim. Program sonunda Şehit Aileler Derneği ziyaret edilecektir. Akabinde Kozan Şehitliği mezarlıkta ziyaret edilecektir. Arz ederim.
Bana öyle deme. Beraber gidiyoruz.
Senden geldiğinde senden.
Gelen insanların birleştiği topluluktur. Ee, tabii ki ilçemizde de çok güçlü bir şekilde kutlanmaktadır. Bunun sebebi e, yüz yıl önce de e, Adana'nın Kozan ilçesi vardı. yüz yıl sonra da, bin yıl sonra da var olacak. İnşallah Allah nasip ederse bu kadar e, bürokrat ve e, büyüklerimizin yanında elimizden alınan e, il hakkını tekrardan e, gündeme getirip e, tekrardan il olmaya düşünüyoruz inşallah. Yani bunu da buradan e, söyleyelim. E, bizim e, Kozan'ımızın e, en güzel özelliğinden bir tanesi de asker kökenli olması. Bunun da delili e, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Gazilik ünvanını e, iki milletvekilinden bir tanesi e, meclise yüz ellinci maddeyi sunmuştur. E, Biri de Kozan Milletvekilidir, diğeri de Edirne Milletvekilidir. Kozan Milletvekili Fevzi Çakmak Bey'dir. Ee, bundan dolayı da biz her zaman gurur duyuyoruz. Çanakkale'de de ayrı bir özellik var. Ee, gidenler az çok bilir. Ee, Çanakkale'de Adanalılar Bayırı var. Yani şehir isminde tek bayır Adanalılar Bayırı'dır. Yani ülke ismi olarak var ama şehir ismi olarak tek bayır Adanalılar Bayırı'dır. Adanalılar Bayırı'nın içinde de e, yani bu herkese şey olmaz ama Kozanlılar Bayırı vardır.
Bu yörenin insanları.
Tabii Kozan o dönemde nahiye olduğu için e, bu bütün yöreyi kapsıyor.
Feke Sayın Bey Hatun da yazıyordu.
Feke, yani Feke, Saimbeyli,
Bak onlar var.
Oradan sancak mı?
Biliyorum ben bilmem mi?
evet Kozan Sancak.
Çanakkale.
Yani e, inşallah buradan da bu gelen tüm büyüklerimize duyurmuş oluruz.
Burada.